Arkadaşlar hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi oyuna yeni bir güncelleme geldi. Ben de bununla beraber bir short satmak istedim. Önceki videomda hatırlıyorsanız Pam, Jessie ve Nani'nin aile olabileceğini anlatmıştım size. Bunda da benzer bir şey anlatacağım. Öncelikle Piyano 8 bit'e bakalım arkadaşlar. Arkasına. Bakın arkadaşlar, arkasında böyle bir kart var. İçinde de kırmızı bir yuvarlak var. Beyaz beyaz çizgiler var. Sonra arkadaşlar talih düşmanı Tara'ya bakacağız. Bakın, talih düşmanı Tara'da da elindeki kartta arkadaşlar Piyano 8 bitte olan kartın aynısı var. Bu sizce bir bağ mı? Yani anne baba şeklinde mi? Ya da başka bir bağ mı? Yoksa Supercell'in rastgele yaptığı bir şey mi? Lütfen yorumlara yazın. Sonra Amigo Rosa'ya bakıyoruz arkadaşlar. Amigo Rosa'nın da bakın ellerinde böyle ağzı olan, kırmızı boynuzları olan, tek gözü olan bir şey var. Sonra arkadaşlar kötü kız Emz'e bakacağız. Kötü kız Emz'in de böyle çantasının arkasında o Amigo Rosa'da olan aynı şey var. Yoksa bu da bir bağ mı? Yoksa Supercell'in rastgele yaptığı bir şey mi? Lütfen bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Bir shorts'un daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.